Merhaba sevgili öğrenci adaylarımız. Sizlere hayatınızı şekillendirecek, yepyeni ufuklar kazandıracak okulumuzdan seslenmek istiyorum. Tink, Teknoloji ve İnsan Kolejlerinde öğrencilerimizi tek tek tanımayı, her yönüyle geliştirmeyi hedefleyen bir eğitim ortamı yarattık. Okulumuzda öğrenen merkezli eğitim öğretim anlayışı ile öğretmenlerimiz sizlerin her konuda rehberiniz olacaktır. Tink eğitim felsefesinde öğrencilerimize ilkokul çağından itibaren vermeyi hedeflediğimiz eğitim öğretim programlarımızdan STEM A eğitimi ve dijital çağ yetkinliklerinin yer aldığı Tinker programımız ile zihinsel gelişiminizin yanı sıra yaratıcı fikirleri geliştirmeyi ve onları ürüne dönüştürmeyi hedefleyeceğiniz ortam sunuyoruz. İçinde bulunduğumuz dijital çağa uygun programımızla öğrencilerimize analitik düşünce, sorgulama, tasarlama, üretme ve girişimcilik becerilerini geliştiriyoruz. Geleceğe birlikte hazırlanmak ve geleceği birlikte yönetmek için sizleri doğa içinde teknolojik imkanların sonuna kadar kullanıldığı Çekmeköy kampüsümüze bekliyoruz. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız.